Her liderin kabusu sahnede tökezlemek, tüm anlatımı batırmak. Belki heyecan, belki konsantrasyon, belki teknik bir sorundan dolayı rezil oldum hissiyle sahneden inmek. Bir hitabet kazası yaşadığınızda aslında kariyerinizin en önemli fırsatını yakalarsınız. Ama o anı nasıl yöneteceğinizi bilirseniz. Sahneden indiniz veya sunumu bitirdiniz. Size göre her şey berbattı. Alkışı değil, sessizliği veya o sinsi gülüşmeleri duydunuz. Size bakan batırdı bakışlarını tek tek hissettiniz. Vücudunuzdaki adrenalin size kaç buradan <laughs> diyor. Size ya bu herkesin başına gelir tesellisi vermeyeceğim. Çünkü mesele başınıza gelmesi değil, mesele o darbeden sonra ne yaptığınız. İçinize kapanıp o anı tekrar tekrar yaşarsanız o an sizin yeni gerçekliğiniz olur. Korku kemikleşir. Yapacağınız ilk şey hemen o an hakkında konuşun. Güvendiğiniz biriyle, ekibinizle olayı sizden duysunlar. İçinize dönüp ben bittim demek, Hülya Koçyiğit gibi yatağa kapanıp ağlamak acemiliktir. Liderlik o videoyu açıp bir cerrah gibi izlemektir. Nerede koptunuz? Nefesiniz mi bitti? Dinleyiciyle bağınızı mı kaybettiniz? Dikkatinizi dağıtan bir şey mi oldu? Duygulanmayın, duyguları bir kenara bırakın, analiz edin, sorunu teşhis edin. Algıyı yönetmek burada çok önemli. Sakın özür dilemeyin. Eğer küçük bir dil sürçmesi veya takılmaysa sakın özür dilemeyi aklınızdan çıkarın ve konuyu büyütmeyin. İnsanlar hatanıza değil, o hatayı nasıl soğukkanlılıkla yönettiğinize odaklanır. Zayıflık değil, kontrol gösterin. Kimi hitabet kazalarını attan düşmeye benzetir. Madem attan düştünüz hemen geri binin. En büyük hata artık konuşmayacağım deyip küsmektir. Hayır, bir sonraki konuşmanızı hemen ayarlayın. O sahneye, o korku vücudunuza yerleşmeden tekrar geri çıkın. Bakın, hiç hata yapmamak güç değildir. O bir illüzyondur. Gerçek güç toparlanma hızınızdır. Dünyanın en önemli, en medyatik, en tecrübeli kişileri bile ne hatalar yapıyor. Derhal toparlanın ve hatanızı hatırlatmayın. Hem izleyenlere hem de kendinize. Hani bir laf vardır. Önümüzdeki maçlara bakalım. İşte süreç inanın bu şekilde ilerler. İnsan herkes yirmi dört yıl boyunca benim bu rezilliğimi konuşacak diye düşünebilir ama çoğu kişinin aklına bile gelmeyecek bir durum bu. Liderlik düşmemek değil, her düştüğünde daha güçlü kalkabilme sanatıdır. Hadi kalkın.